Uzatmak lazım. Arkadaşlar merhaba. İsmim Vedat Kılıç. Herbalife Nutrition firmasıyla 15 yıldır çalışıyorum. 15 yıldır kişilerin daha sağlıklı, daha kaliteli beslenmeleri adına hizmet veriyorum. Birçok insana çok başarılı sonuçlar aldırdık. Aldırdığımız sonuçlar arasında muhteşem hikayeler var. Benim kendi hikayemden bahsedeyim. Herbalife Nutrition ailesine katılmadan önce 90 kiloları da bir adamdım. 28 yaşındaydım. 28 yaşındayken biyolojik yaşım yaptığımız analizlerde 43 çıkıyordu. Bugün 43 yaşındayım. Ama biyolojik yaşım 28 çıkıyor. Yaşlanacağıma gençleştim. Bu benim için muhteşem bir sonuç. Bugün canlı yayınımızın konusu Herbalife ürünlerinden ana ürünümüz olan Formül 1 Shake. Bu nasıl kullanılıyor? İnsanlar Formül 1 Shake'i nasıl kullanıyorlar? Bundan bahsedeceğim. Evet, Formül 1 Shake dediğimiz muhteşem ürünümüz gördüğünüz gibi budur. Formül 1 Shake'in temelde 3 tane kullanım amacı var. Bu kullanım amaçlarından bir tanesi insanların daha sağlıklı ve daha kaliteli yaşamaları. Yani biz buna sağlıklı beslenme programı diyoruz. Sağlıklı beslenme programında eğer herhangi bir kilo kontrol sürecine ihtiyacınız yoksa ve temel olarak hedefiniz ideal kilonuzu korumak ama kahvaltı yapamıyorum, kahvaltıyı atlıyorum, kahvaltı yapmaya zamanım olmuyor ya da kahvaltıyı poğaçayla, börekle, tostla, çörekle geçiriyorum ve kan şekeri sirkülasyonunda sürekli bir oynama oluyor. Bu da beni gün içerisinde rahatsız ediyor diyorsanız Herbalife Formül 1 Shake'le güne başlayabilirsiniz. Canınız neyle çekiyorsa, sütle kullanmak istiyorsanız sütle, meyve suyuyla kullanmak istiyorsanız meyve suyuyla, sevmiyorum çok tatlı geliyor suyla ya da yarı süt yarı diğer karışımlarla, yoğurtla, ayranla, sütle, kefirle, canınız neyle istiyorsa kullanabiliyorsunuz. Bir diğer amacı insanların kilo verme sürecinde Herbalife'ı kullanıyorlar. Kilo verme sürecinde Herbalife Shake nasıl kullanılıyor? Tabii öncelikle iyi bir danışmanla çalışmanız gerekiyor. Size uygun bir Formül 1 Shake ya da size uygun ürünlerle beslenmeniz gerekiyor. Ama kilo vermek istiyorsanız günde 2 öğün Herbalife Formül 1 Shake'i yemek yerine tüketebilirsiniz. Detaylara bize ulaşıp alabilirsiniz. Bu süreçte shake'i nasıl kullanacaksınız, nasıl bir beslenme programı yapacaksınız, her şeyde size koçluk yapmaya hazırız. Bir diğer programda kilo alma programı. Aynı ürün 3 farklı programda kullanılabiliyor. Sağlıklı beslenmeyi anlattım. Kilo almayı da, kilo vermeyi de anlattım. Şimdi kilo alma programında. Kilo alma programında Formül 1 Shake'i sabah kahvaltıda, kahvaltı sonrası tatlı niyetine güzel bir kahvaltı, üzerine shake. Öğlen yemeğinde güzel kaliteli bir öğlen yemeği, üzerine tekrar Formül 1 Shake. Akşam yemeğinde akşam yemeği ve üzerine tekrar Muhteşem shake'imizi içebilirsiniz. Bu da sizin yavaş yavaş kilo kontrol sürecine sokar ve kilo almanızı sağlar. Eksik kilolarınızı bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Evet, Formül 1 shake'in içerisinde neler var? 18 gram protein var, 10 tane vitamin var, 12 tane mineral var. Tabii bir de bolca su içiyorsunuz. Ürün sizi istediğiniz sonuca taşıyor. Tabii ki sağlıklı bir kilo kontrol sürecinde başarılı bir koçla çalışmanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bugünkü konumuz shake'te görüşmek üzere.